Ah senin annesi.
Ay.
Ben aracıydım ya.
Bari buzdolabına bakayım da süt var mı?
Ha.
Süt içesim geldi ya. Kocama bir de sütlü ekmek yapacağım.
Ayrıca mutfakta boğuşuyor. <laughs> Bir şeyler yapıyor ama yarın için. Bir şeyler mi yapıyor işte.
Süt yok.
Hı hı.
Anam, baba. La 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 la.
Bilmiyorum. Belli değil abi.
Neyse ben bakkala gitmeyeyim de kızıma söyleyeyim.
Ben çalışıyorum ya. Öğlenden sonra yine hafta sonu hafta sonu yok.
Anam anne.
Hafta sonu kaldırın.
Tamam da ben düşüyorum.
Evet evet.
Ben düşüyorum.
Sen gel sen geleceksin değil mi abi?
Ay Allah'ım yarabbim ya. Anne gel de beni kaldır ya.
Yarın ararız.
Anne ben kalkıyorum, tamam mı? Kendime oyuncak alıyorum.
Tamam.
Kalkıyorum.
Tamam abi.
Bana para ver.
Sağ ol abi.
Vermiyorum sana para. Oldu mu? Zor oldu.
Niye öyle kötü videolar
Of vermezsen verme be.
Hele hele. <laughs> Yavaş yavaş kırılacak.
Hoş geldiniz. Ne isterdiniz?
Ne isteyeceğim? Oyuncak isteyeceğim.
Şurada şöyle bir oyuncağımız var. İster misiniz?
Bakkalcı abi.
Hı?
Sen döveceksin.
Niye?
Göreceksin.
Kundaklama şüphesi olan orman yangınına gidiyor.
Göreceksin.
Bölgede hassas burnuyla tarama gibi yanıcı maddelerin kokusunu alarak Antalya İl Jandarma Benzin bidonu bulundu.
Bay bay. Zaten ben de parasız satıyordum onları. Anlık şok.
Benzin bidonlarından yola çıkan ekipler kundakçının kimliğine ulaştı.
İyi yaptın. Aferin çocuğum evladım. Gelip süt alsaydın. Süt içeceğim.
Alevler evlerinin yakınına kadar ulaştı.
Doktor dedi ya. Süt iç.
Hem yanan ormanlara üzüldüler hem de evleri, hayvanları için endişe ettiler.
Kocama da vereceğim. Allah'ım yarabbim. Şuradan bir tokatı. Neyse. Tokatı çakasım geliyor şuradan.
Marmaris'te alevlerin tehdit ettiği yerleşim yerlerinde yüzü aşkın ev boşaltıldı.
Aslında terlik olsa da çok güzel.
dört yüz otuz beş kişi tahliye edildi.
Şöyle göndereceğim seni.
Aracı olmayanlar için devlet seferber oldu.
Diğer dünyaya.
Yerini yurdunu terk etmek zorunda kalanlar
<laughs> Tamam annesi. Tamam ben kendi harçlıklarımı alırım sütü.
Ne kadar canlı yandı orman.
Ay, illa ben alacağım ya. Hadi neyse ben mutfağa gidiyorum.
personeli yaşlıları tek tek evlerine yerleştirdi.
Allah belanı ver, vermesin.
Hayvanların yiyeceğini köye.
Vallahi evde de hiçbir şey yok.
E, odunumuz varsa Kaymakam Bey vasıtasıyla Allah bin kere razı olsun.
Sadece buzdolabı var, oturak var.
O da tasarrufuna gitti.
Hiçbir şey yok.
Yani tavuklarımıza kadar yani yardım oluyor.
Bakar mısın?
Ne yapalım, daha ne yapsın devlet?
Buzdolabında makas var.
Yangından etkilenenlere tek
<laughs> Makasın ne işi var? Hediye kutusu var. Bunları kim koydu ya?
yapıldı. Maddi yardımı Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ekipleri ulaştırdı. Çevre
Olur.
Büyük orman yangınları yaşadık maalesef.
Ne oldu? Ben koydum anniş.
Hala fırladıkça ciğerimiz yanıyor. Korumak için hazır olduğunu söyledi.
Sen mi aldın? Hemen terlik geliyor.
Hemen. Ateşli terliğim nerede?
Özgür Şimşek, Antalya'nın Manavgat ilçesinde geçen yaz çıkan orman yangınına müdahale halde bunu kabul etmemişti.
Yokmuş. Şimdi tokatı çakacağım.
Anlık düşüş. <laughs>
Arkadaşları yurdun dört bir köşesinde göreve hazır.
Anne akşam oldu, bari yatayım ya ödevlerimi de.
Aracı kullanıyor.
Tabii tabii sen yat la zıbar.
Cami olacağız yani. seksen milyon hakkı var. Hakkı olmasında cami olacak.
Ödevlerini yaptın mı? Ay vallahi kalkmıyorum.
Hortum çektiler, yanmış olan alanlara su püskürttüler.
Anne bir şey diyeceğim ya. Neden hatırlatıyorsun?
Soğutma çalışmalarında aktif rol üstlendiler.
Ama bugün tatil.
Türkiye'nin dört bir yanından Marmaris'e giden gönüllüler yangın için seferber oldu.
Yaz tatili geldi. Zort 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 zort. Çatladı patladı.
Yerine söndürme çalışmalarında destek oluyor.
Tamam oğlum. Sen görürsün çatladı patlayı çatladı patlayı sen görürsün. Hadi ben gidiyorum. Gelirsin yanıma.
Dolayı teşekkür etti.
Anne bekle geliyor.
Yangın gönüllüleriyle bir süre sohbet eden Kirişçi, bir gönüllüye de tişört
Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Ne işe yarıyor, muhtevası ne, hangi amaçla kullanılıyor?
Lütfen abone de olun, like de yapın, yorum da yapın.
İşte bu soruların yanıtları.
Haydi görüşürüz.